Deneyde giyimden fakir olduğu anlaşılan bir genç caddede yürürken öksürerek yere düşüyor. Yerde saatlerce yatan gencin yanına kimsenin gelerek yardım etmediği gözleniyor.
Aidez-moi.
İnsanlık ölmüş dedirtecek sahnelerin yaşandığı manzara karşısında caddeden geçen Parislilerin umursamazlığı dikkat çekiyor.
Aidez-moi.
Deneyin ikinci kısmında ise bu defa zengin görünümlü ve takım elbiseli bir genç öksürerek yere yığılıyor. Gencin yere düştüğünü gören insanlar vakit kaybetmeden koşarak yerde yatan gence yardım etmeye çalışıyor.